Selam dostum. Bugün çok ilginç bir konuyu konuşacağız. Instagram'a erişim engeli geldi. Evet, yanlış duymadın. Peki bu aslında kötü bir şey mi? Hadi gel biraz düşünelim. Instagram harika bir platform ama bazen bizi çok fazla içine çekebiliyor. Saatlerce ekran başında kalmak, sürekli olarak başkalarının hayatlarını izlemek, kendi hayatımızı ikinci plana atmamıza neden olabiliyor. Filtrelenmiş mükemmel hayatlar görmek bazen kendi hayatımızdan memnun olmamayı bile beraberinde getirebiliyor. Şimdi Instagram kapandı ve bu bir fırsat olabilir. Neden mi? Çünkü bu sayede gerçek hayata dönebiliriz. Sevdiklerimizle daha fazla vakit geçirebilir, dışarı çıkıp doğanın tadını çıkarabilir, belki de uzun zamandır ertelediğimiz bir kitabı okumaya başlayabiliriz. Ayrıca ekran süremizi azaltarak zihnimizi dinlendirebiliriz. Sosyal medya sürekli olarak bize bilgi bombardımanı yapıyor ve bu da zihinsel yorgunluğa yol açıyor. Şimdi bu fırsatı değerlendirip kendimize daha fazla zaman ayırabiliriz. Instagram kapandı diye üzülmek yerine bunu bir fırsat olarak görebiliriz. Gerçek hayatta daha çok şey keşfetmek, kendimizi geliştirmek ve sevdiklerimize daha kaliteli zaman geçirmek için harika bir zaman. Videomu beğendiysen beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Kendine iyi bak. Seni seviyorum. Hoşça kal.